Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapacağız. Başlıktan da anladığınız üzere. Ama arkadaşlar önce şunu söylemek isterim. Arkadaşlar kaktüs çizimi istemişsiniz. O maalesef ki yarın gelecek. Bugün gelemeyecek. Onu bir söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Barbie'lerimize banyo nasıl yapılır bunu öğreteceğim. Çoğunuz biliyordur mutlaka. Evet, bugün malzemelerimiz çok kolay. Hemen getireceğim. O zaman geçiyorum hemen arkadaşlar. Geçip gelelim. Bu arada sabitledim, iyi olmuş mu yorumlara yazın açıksa. Evet arkadaşlar, bir tane bundan reklam vermiyoruz kesinlikle Carrefour'sa. Evet ve bıçak. Şimdi ben bunu keseceğim. Nereden keseceğim arkadaşlar? Şuradan. Evet, ben bunu kesmeye başlıyorum ama ilk önce kamerayı ayarlayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi devam edeceğiz. İnşallah düşmez. Ben bunu kesmeye çalışacağım maalesef. Ay elim. Ortadan bir denelim arkadaşlar. Arkadaşlar zaman kaybolmasa ben bunu kesip geliyorum. Kesemezsem anneme yaptırıyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, nasıl oldu? Yani şöyle. Şu da böyle. Bir dakika arkadaşlar, hemen uzak çekime alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, nasıl? Yani elimde aldım şu anda. Şurasını kestim. Elde olan sonuç bu. Önce Barbie'ler rahatlıkla yapacak. Mesela buraya bir sünger koyup bu koltukta olabilir. Bence çok güzel oldu. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Bence güzel oldu. Şimdi bakalım bundan başka bir şeyler yapabilecek miyiz? Bakalım. Evet arkadaşlar, büyükleri için varsa küçükleri neden yok? Kesinlikle yine reklam yapmıyoruz. Evet, şimdi küçükler için, yani bebeklerimiz için yapacağımız şey. Videoyu durdurup ben bunu kesip geleceğim. Evet arkadaşlar, bu böyle beşik de olabilir ve bir tane şey de olabilir. Banyo da olabilir. Bence çok güzel oldu. Şimdi diğerine geçelim. Videoyu durdurup geliyorum.
Evet arkadaşlar, diğer eşyalar şöyle süngerler. Siz şöyle ay <laughs> üstlerini boyayabilirsiniz ama ben boyamayacağım. Siyah olmasını istiyorum. Ve bunun için yapıştırıcıya da ihtiyacımız var. Onu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böyle koltuk yaptık. Şimdi arkadaşlar ben bunu videoya başlamadan önce yapıştırdım. Normal yapıştırıcıyla yapıştı. Şimdi videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.